Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere okuldan sonra bir günüm nasıl geçiyor bunu göstereceğim. E, dün okuldan gelince ders çalışamadım. E, dün işlenen derslerimiz vardı. E, bugün de işlenen derslerimiz oldu. O yüzden dün çalışamadığım dersleri de bugün çalışmam gerekiyor. E, genellikle konu yoğunluklu gideceğim. Ondan sonra çok fazla soru çözer miyim bilmiyorum ama konu yoğunluklu gidip not çıkararak ilerleyeceğim. Biraz işte YouTube'dan da videolar dinlerim. Ee, eğer konuyu tam anlamıyla anladığımı da hissedersem test çözerim. Öncelikle programımı yaparak başlayacağım. Burada bir to-do list kağıdım var. Buna programımı yapacağım. Defterimde de ödevim yazıyor. Programımı yapacağım. Kullanacağım kitapları bu masaya koyacağım. Ondan sonra da çalışmaya başlayacağım. Programım şimdilik böyle oldu. Eğer aklıma bir madde gelirse eklerim. E, olabildiğince de bu maddelerimi tamamlamaya çalışacağım. O zaman hemen başlıyorum.
Tekrardan merhabalar herkese. Programımda üç maddemi bitirdim. Biyoloji tekrarımı yaptım, notlarımı da aldım ama e, çok böyle bir konu işlemediğimiz için test kitabındaki sorular ona göre değildi. Yani bizim işlediğimiz baştaki konulara göre soru yoktu. Biraz daha konuların ilerlemesini bekleyeceğim test çözmek için. O yüzden onu da halletmiş olarak sayıyorum. Fizikten de tekrar yapacağım ama büyük ihtimalle onda da belki soru bulamam. E, test kitabına bakacağım. Eğer soru bulabilirsem ondan birkaç çözerim. Yine bulamazsam çözemem. Ben şu an için hiçbir kaynakta test kitabı almadım. E, ancak Milli Eğitim'in dağıttığı bu dört dörtlük kitaplar var elimde. Dediğim gibi bunlarda da şu an için daha çok başlarda konuları işlediğimiz için e, sorular e, işlediğimiz yerlere göre değil, o yüzden çözemiyorum. Şimdi hemen fizik tekrarıma geçiyorum. Tekrarı bitirdikten sonra soruları kontrol edeceğim. Eğer çözebilirsem birkaçını çözeceğim. Çözemezsem onu da o şekilde bırakacağım. Şimdi fizik çalışmaya geçiyorum. Şimdi fizik kitabını inceleyeceğim. Bakalım içerisinde çözebileceğim sorular var mı? Bu kitabın buraları çözümlü örnekler. Ee, sonrasında geriye çok az test kaldığı için çözümlü örneklerin de çözümlerini kapatıp e, yapacağım. Ama şu an için çözebileceğim tarzda bir soru yok. Elektrik devrelerinin daha çok başındayız. Ee, o yüzden şu an için bunda da çözebileceğim bir test yok. Konu tekrarımı yapıp gerekli özetlerimi çıkardım. Burada. Şöyle biraz az oldu ama dediğim gibi daha çok fazla bir şey işlemediğimiz için böyle. Şimdi bu maddemizi de silebiliriz.
Gördüğünüz gibi geriye son bir maddemiz kaldı. O da matematik. Şu an saat on. Ee, birazcık yoruldum. Ee, o yüzden bir on dakika kadar dinleneceğim. Ardından hani bu maddeyi de bırakmak istemiyorum. Çok fazla olmaz belki ama bir ya da iki test arasında e, çözmeye çalışacağım. Ondan sonra da çalışmalarımı bitireceğim. Gördüğünüz gibi bugün bütün maddeleri tamamladım. Bir tek içime sinmeyen matematik oldu. Çünkü çok az soru çözdüm. Bugünlük bu şekilde olsun. Çok yoruldum şu an. Saatte on buçuğa geliyor. Dediğim gibi bugünlük böyle bırakayım. Ondan sonraki günler düzenli olarak daha çok fazla soru çözmeye çalışacağım. Şimdi çantamı hazırlayacağım ve yatacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün benim için gayet verimli bir gündü. Bundan sonra da sizlere okul sonrası rutinimi ve yine hafta sonları ile ilgili de vloglarımı paylaşmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.